Merhaba arkadaşlar, yeni Camp Nou'nun önündeyiz. İnşaatı Limak e, müteahhitlik şirketi tarafından e, bir milyar dolar e, piyasa değeriyle yenilenmek üzere ihaleye gidildi ve Limak kazandı. E, Stat iki bin yirmi altıda tam kapasite yüz beş bin kişiyle açılacak. Şu anda e, altmış bin kişiyle Mayıs ayında bitirmeyi düşünüyorlar ikinci katları ve e, Mayıs ayında iki bin yirmi beşte açılışı yapılacak bu stadın. Gerçekten muhteşem bir stat olacak. Barcelona'lar sabırsızlıkla bekliyor. Ee, yüz beş bin kişi burada Barcelona'nın Real Madrid'e rekabet etmesi için e, çok önemli. Çünkü e, bu rekabette en fazla e, kaybeden şu ana kadar Barcelona oldu. Maddi olarak da zorluk yaşıyorlar. Bu stadın bitmesiyle birlikte e, zannediyorum Barcelona'da artık e, Real Madrid'i maddi olarak da yakalamayı başaracak. Öyle gözüküyor. Burada Barcelonalılar e, seyir teraslarını kurmuş durumdalar. E, bu stadın bir an önce tamamlanması için bekliyorlar.